İyi günler sevgili çocuklar. Ben öğretmeniniz Benek Kırkul. Bugün Türkçe dersini beraber işleyeceğiz. Konumuz yirmi üç Nisan. Bir şiirimiz var. Bakalım bir. O şiirimiz nasılmış? yirmi üç Nisan. Önce bir okuyalım. Sesli ve coşkulu, duygulu bir şekilde. Dün sabah anneciğim öperek dedi, uyan. Bugün senin bayramın. Kalk, bak süslendi her yan. Baktım her taraf süslü, sokaklar dolu insan. Dedim, anne bu neden? Dedi yirmi üç Nisan. Temel bayramımız inan. Kutlu olsun kardeşim. Geldi yirmi üç Nisan. Şiirimizin başlığı gördüğümüz üzere yirmi üç Nisan ve Ramazan Gökalp Arkın tarafından kaleme alınmış. Şiir, anne ile çocuğu arasında geçen bir konuşmanın etrafında dönüyor. Bu konuşma çerçevesinde yirmi üç Nisan'ın anlamı ve önemi vurgulanmaktadır. Şiirde bahsedilen bayramın tam adı Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. Bu bayramı çocuklara Atatürk armağan etmiştir. Bu bayram vesilesiyle Türkiye'de ve bizim ülkemizde de çeşitli şenlikler yapılmaktadır. Şiirimizi biraz inceleyelim, yorumlayalım, anlamaya çalışalım değil mi çocuklar? Bunu nasıl yapacağız? Soracağımız birkaç soruyla. yirmi üç Nisan ne olarak kutlanmaktadır mesela? yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı olarak kutlanmaktadır değil mi? Bu bayramı çocuklara kim armağan etmiştir? Bu bayramı çocuklara Atatürk armağan etmiştir. Peki yirmi üç Nisan'da neler yapılır? yirmi üç Nisan'da sokaklar insanlarla dolar, her taraf süslenir, geçitler, programlar düzenlenir. Evet çocuklar, şiirimiz kısa bir şiir. Ancak çok güzel. Tam olarak yirmi üç Nisan'da neler yapıldığını, çocukların neler hissettiğini anlatan bir şiir. Sizden ricam bu şiiri evde yakınlarınıza sesli, coşkulu bir şekilde okumanızdır. Ayrıca ev ödevi olarak üçüncü sınıf Türkçe kitaplarınızda yüz elli dokuzuncu sayfada yer alan soruları cevaplayınız. Görüşmek üzere çocuklar.